Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Polinom konusunun ikinci videosuyla karşınızdayım. Burada katsayılar toplamı ve sabit terimi ile ilgili inanılmaz önemli ve hiçbir yerde bulamayacağınız tuzaklardan korunabileceğiniz yöntemler göstereceğim. Onun için sırf katsayılar ve sabit terim için sırf ayrı bir video yaptım. Burada detaylı bir şekilde anlatacağım ve bunları hiçbir yerde emin olun bulamazsınız. O yüzden dikkatlice dinleyin. Şimdi burada bize genel bir polinom verdiği zaman Px'in sabit terimini sorduğu zaman P sıfır, Px'in katsayılar toplamını sorduğu zaman P bir. Bize bütün kitaplarda böyle söylenir. Bütün işte hocalar falan böyle yazar. Sonra da başka tarzda sorular geldiği zaman öğrenciler hep karıştırır. Şimdi ben size bunları nasıl karıştırmazsınız? Aslında bize bu katsayılar ve sabit terim sorduğunda nasıl işlemleri yapmamız lazım? Nasıl yapıyoruz? Bunlardan bahsedeceğim. Burası inanılmaz önemli. yüzde yüz sınavınızda çıkacak. Bakın yüzde yüz. Yüzde hatta bir milyar yani. Kesin çıkacak. O yüzden sırf bununla ilgili bir ayrı video yaptım. Bu tuzaklara düşmeyin, hatalar yapmayın, işlem hatası falan yapmayın, puan kaybetmeyin diye. Tuzaklara dikkat diyorum. Ve o tuzakları da biraz sonra söyleyeceğim adım adım. Önce kolay sorusunu yapalım. Mesela Px eşittir x küp eksi işte bir ifade vermiş. Px polinomunun katsayılar toplamını soruyor. Size ilk tavsiyem, bakın birinci tavsiyem. Bunları isterseniz not alın. Birinci tavsiye. Sadece sorunun son kısmını okuyun. Bu polinom katsayı ve sabit terim sorularında. Px polinomunun katsayılar toplamı diyor. Şu kısma hiç bakmayın diye. Adım adım. Birinci adım bu. İlk tavsiyemi söylüyorum. Birinci adım şu son kısmı okuyun. Virgülden sonraki kısmı okuyun. Px polinomunun katsayılar toplamı dedi. Katsayılar toplamı dediği için x eşittir bir yazacaksınız. Şurada x eşittir bir yazacaksınız. Katsayılar toplamı denildiği zaman içeriği bire eşitleme değil. Bakın birinci tuzak bu. İçeriği bire eşitleme değil. X yerine bir yazacaksınız. P bir nedir diye soruyor adam bize. Şurayı bilmiyorum bakın. Şurası ne olursa olsun. Burası farklı bir şey de vermiş olsaydı aynı şeyi söyleyecektim. Şu an sadece şu yeşil yere odaklanın. Px polinomunun katsayılar toplamı nedir diye soruyorsa ben x yerine bir koydum ve P bir eşittir soru işaretiymiş. Adam bana bunu soruyormuş. Şimdi buradaki ifadede ben P biri nasıl elde ederim ona bakacağım. Şimdi artık buraya geldim. Burada P biri nasıl elde ederim? X yerine gelip bir yazacağız. O zaman P bir eşittir birin kübü eksi iki artı üç eksi dört. birin zaten bir etkisi yok. O yüzden kübünü falan da almaya gerek yok. Buradan eksi ikiyi bulduk. Bu tamam. Bu kolay. Şimdi asıl kısım burası. Burada örnek onda büyük ihtimal sınavınızda bu gelecek. Bu mantığı gelecek en azından. Soru birebir gelmese de bu mantıkla bütün sorular çözülüyor. Aman dikkat buraya.
Px eşittir x kare eksi üç x eksi dört olduğuna göre diyor. Px artı bir polinomunun katsayılar toplamı nedir? Şimdi bakın. Öncelikle yapmamanız gereken şeyleri söylüyorum. Bakın yapmamanız. Yapmamanız gereken birinci şey. Gidip burada x yerine bir yazmayacaksınız. Bu yanlış. Yapmamanız gereken şeyleri şimdiden söylüyorum. Burada gelip x'in şu içerisini bire eşit demeyeceksiniz. Buranın içini bire eşit demeyeceksiniz. Buranın da içini bir falan yazmayacaksınız. Eşitlemeyeceksiniz. Böyle şeyler yok. Adım adım bakıyoruz. Şimdi yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Neden öyle yapmıyoruz hocam? Hani katsayılar toplamı demiştiniz? Hani burayı bir yapacaktık? Hani katsayılar toplamı birdi? Böyle sorular sormayı öncelikle bir kafanızdan bırakın ve dediğim noktaya sadece odaklanın. Bakın sadece son kısmını okuyorum. Sadece son kısmını okuyorum. Burada Px artı bir polinomunun katsayılar toplamı nedir diye soruyor. Şurayı okumayın, burayı görmeyin bile ilk başta. Px artı bir polinomunun katsayılar toplamı nedir? Bu katsayılar toplamı demek içeride x yerine bir yaz demek. bir yaz. İçeriği bire eşitleme. Buranın içerisini bire eşitleme. X yerine bir yaz. Şu an burası ne olursa olsun bizim yapacağımız şey şu sorunun son kısmı. Px artı bir polinomunun katsayılar toplamı şudur. P yerine bir yazarsın. Şurada x yerine bir yazarsın. Artı bir. Yani P iki nedir diye soruyor adam bize. İşte çok önemli nokta. Adam bize P iki nedir diye soruyor. Bunu bu sorunun son kısmından aldım. Bu başı farklı bir şey de olsaydı, şurada Px eksi beş de olsaydı, P iki x de olsaydı hiçbir şekilde fark etmeyecekti. Ben yine P ikiyi bulmaya çalışacaktım. Burası benim neyi bulacağımı etkilemiyor. Burada neyi bulacağımla ilgili daha sonra yapacağım işlemi etkiliyor. Sadece şuradaki kısım. Burası önemli. Yıldızda da bahsettim. P biri bulmaya çalışma. Buranın içini bire eşitlemeye çalışma. Sadece x yerine bir yaz. Ama burada değil. Sorunun son kısmında. Yani bu Px artı bir polinomunun katsayılar toplamı sorulduğu zaman sen gel buraya x yerine bir yaz. P iki bize soruluyormuş demek ki. Adam sana bunu bul diyormuş. Geleceksin artık ikinci adım. Şu an ikinci adıma geçiyoruz. Şimdi burada bu vermiş olduğu Px eşittir x kare eksi üç x eksi dört de şunu ikiye eşitleyeceğiz. Yani bu Px'in şurasını biz P ikiye benzetmeye çalışacağız. Biz P ikiyi bulmak istiyoruz ya, P iki nedir diye bize soruyor. O zaman ben bu içinin iki olmasını istiyorum. İşte burada içerisini iki yapacağız. Mesela burada x artı bir demiş olsaydı şuna gidip buraya iki yazmayacaktınız. İçerisini ikiye eşitleyip ondan sonra bir değer verecektiniz. Buralar hepsi çok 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 önemli arkadaşlar. Birazdan bununla ilgili sabit terimle de ilgili bir soru çözeceğim. Orada da bununla ilgili detayı göreceksiniz. Neyse biz sorumuza devam edelim. Sonuçta x yerine ben şu an iki yazmam lazım. İçerisinin iki olması için. Burası iki diye iki yazmıyorum. İçerisinin iki olması için iki yazıyorum. O zaman ikinin karesi eksi üç çarpı iki eksi dört. Buradan ne geliyor? Buradan eksi altı cevap olarak geliyor. Sonuç olarak şunu diyebiliriz. Bir polinomda x yerine bir yazarsanız, x yerine bir yazarsanız içerisinde eşitleme değil, o polinomun katsayılar toplamını bulursunuz. Mesela px artı dört polinomunun katsayılar toplamı nedir diye sordukları zaman size, siz geleceksiniz x yerine bir yazacaksınız. Yani p beşi sormuş oluyor adam size. Burası önemli. Şimdi biliyorum belki şu an birazcık böyle kafa karışıklığı var. Fakat bu sorudan sonra bütün kafa karışıklığınız gidecektir diye düşünüyorum. on birinci sorumuzda bu sefer sabit terimi soruyor. Aynı şeyi yapacağız. Şimdi adım adım buraya bakıyor muyum? Hayır. İlk başta buraya bakmıyorum. Söylediğim gibi birinci adım sorunun son kısmını oku. Birinci adım. Px eksi bir polinomunun sabit terimi nedir? Burada px eksi birin sabit terimini soruyor. Sabit terim ne demekti? X yerine sıfır yaz. X yerine. X yerine sıfır yaz. İçeriği sıfıra eşitleme. Gidip burayı sıfıra eşitlemeye çalışma. X yerine sıfır yaz. X yerine sıfır yazarsan burada ne olur? P eksi bir olur. Adam sana P eksi birin ne olduğunu soruyormuş. Önemli. P eksi birin ne olduğunu soruyormuş. Gidip mesela sabit terimi sorduğu zaman öğrenciler buraya sıfır yazmaya çalışıyor. Buraya ne bileyim içerisini sıfıra eşitlemeye çalışıyor. Biz şu an burayla hiç ilgilenmedik. Ancak ben sorunun ne sorduğunu şu an öğrenmiş oldum. Ve artık ikinci adımda ancak buraya bakıyorum. Daha buraya ben yeni bakıyorum, öyle düşünün. Kafanızın hiç karışmasına bile gerek yok. Eğer benim söylediğim gibi adım adım yaparsanız. Şimdi şu içerisine eksi bir mi yazacağız? Hayır. İçerisine eksi bire eşitleyeceğiz. Ben p eksi biri bulmak istiyorum. O zaman x artı bir eşittir eksi birden x eşittir eksi iki çıktı. Demek ki ben buranın içerisinin eksi bir olması için buraya eksi iki yazmam lazımmış. O zaman hadi gelin yazalım. Eksi iki artı bir. İşte eksi ikinin kübü. Hadi onu siyahla yazalım. Biraz belki o dikkat çekmez. Eksi ikinin karesi. Eksiliklere artılıklara da dikkat. Ve size tavsiyem parantez çok fazla kullanın. Parantez ne kadar çok kullanırsanız işlem hatasından o kadar fazla kurtulursunuz. Bakın ben hep parantezli parantezli yazıyorum. Ve adım adım yapın. Buradan eksi sekiz, eksi karesi olduğu için dört, artı değil. Buradan da eksi altı geliyor. Eksi altı artı üç. Ve sonuç olarak buradan ne geldi? Eksi on sekiz artı üçten eksi on beş olarak cevabı bulmuş olduk. Bununla ilgili sınavınızda dediğim gibi ya bu örnek on bir gibi veya örnek on gibi muhakkak bir tanesi gelecektir. Anlamadıysanız bu videonun o kısımlarını tekrar dinlemenizi istiyorum. Şimdi on ikinci sorumuza bakalım. Bu da biraz farklı tarzda bir soru. Px'i vermiş. Bu ifade bir polinom belirttiğine göre m'nin alabileceği en büyük değer soruluyor. Bu da testlerde ve okul sınavınızda gelebilecek tarzda, karşılaşabileceğiniz tarzda bir soru.
Şimdi biz biliyoruz ki bir ifadenin, bir px ifadesinin, bunu da hadi ax üzeri n diyelim veya devamını yazmamıza gerek yok. Bunun bir polinom belirtmesi için ne olması gerekiyordu? Bu n'in n'in büyük eşit sıfır olması gerekiyor. Aynı zamanda bu n, n değerinin bir doğal sayı olması gerekiyor. Bir doğal sayı olması gerekiyor. İki tane şeyimiz var. Bu ikisinin olması gerekiyor. Ancak o zaman bu ifade bir polinom belirtebilir. Burada bakıyorum on iki bölü m var. on iki bölü m'in o zaman ben büyük eşit sıfır olmasını istiyorum. Aynı zamanda bir de dört eksi m var. dört eksi m'in de ben büyük eşit sıfır olmasını istiyorum. Aynı zamanda on iki bölü m ve dört eksi m ifadelerinin bir doğal sayı olmasını istiyorum. Burası doğal sayı olacak. Şimdi buradan ne gelir acaba? Bu ifade eğer büyük eşit sıfır ise on ikinin bölenleri nedir? on iki, altı, dört, üç, iki, bir. Neden negatif bölenleri almadım? Çünkü bu büyük eşit sıfır olacak. Eğer ben buraya gidip eksi iki yazarsam o negatif bir şey olur ki burayı sağlamaz. O yüzden buradan alabileceği bunun altı tane değer var. Bakalım burada bizi sınırlandıran m değeri ne? Burada eksi m'i diğer tarafa atarsak dört büyük eşit m olur. Yani bu da diyor ki bize m değerimiz dörtten küçük olacak veya eşit olacak. Bakıyorum burada da o ikisini sağlayan, ikisinin ortak olduğu veya kümeler gibi düşünürsek kesişimleri ne? Kesişimleri dört, üç, iki, bir. Yani biz bu değerleri m, m bu değerleri alabiliyor. Peki m'in alabileceği en büyük değeri bize sormuş. M'in alabileceği en büyük değer burada görmüş olduğunuz gibi dört. Dikkat edin, buraya m koyun isterseniz dört olarak. Ne olmuş oluyor? Burası üç oluyor. dördü buraya koyduğu zaman sıfır oluyor. Gördüğünüz gibi bu ifade o zaman üç olmuş oluyor ve bu bir polinom belirtiyor. Veya şöyle de sorabilirdi. M'in alabileceği değerler toplamı diye sorsaydı şunların hepsini toplayacaktınız arkadaşlar. O da ne oluyor? beş, on oluyor. Evet, bunların m'in alabileceği değerler toplamı da on. Tekrar ediyorum. Önce iki tanesini de şu büyük eşit sıfır olacak şekilde yapıyorsunuz. Bu n bir ne olacak? Doğal sayı olacak. N dediğimiz şey buradaki on iki bölü m ifadesi doğal sayı olacak veya dört eksi m ifadesi doğal sayı olması gerekiyor. Çünkü x'in üzerindeki şeyin doğal sayı olması gerekiyor ki bu ifade bir polinom belirtsin. Şimdi bir iki tane de bonus sorumuz var. Bunları da çözelim. Px eksi iki polinomunun sabit terimi beşmiş. Qx artı dört polinomunun katsayılar toplamı da dört olduğuna göre bize bu polinomun sabit terimi soruyor. Şimdi Px eksi iki polinomunun sabit terimi beş demek ne demek? Px eksi iki polinomunun sabit terimi beş diyor. Şimdi gelip içeriye sıfıra mı eşitleyeceğim? Hayır. İçeriye ne yapacağım? Direkt eğer siz sabit terim lafını duyuyorsanız x eşittir sıfır. Yani buraya x yerine sıfır yazacaksınız. Px'i falan elde etmenize gerek yok. Hiç kafanızı karıştırmanıza gerek yok. Bu polinomun sabit terimi dediyse gel burada x yerine sıfır yaz. İçeriye sıfır yapma. Geleceksin x yerine sıfır yazarsan ne olur? P sıfır eksi iki oldu değil mi? O zaman o da ne oldu? P eksi iki oldu. P eksi iki beştir demiş adam sana.
Bir de diyor ki Qx artı dört polinomunun katsayılar toplamı dört diyor. Onu da yapalım. Qx artı dört. Ben burada katsayılar toplamı dediği için içeriği bire mi eşitleyeceğim? Hayır. Buraya sadece x yerine bir yazacağım. Katsayılar toplamı diyorsa size geleceksiniz. Bu dediği yerde x yerine gördüğünüz yere bir yazacaksınız. Bu kadar basit. X eşittir bir yazacağız buraya x yerine. Geleceğiz o zaman ne oluyor burası? bir artı dört yani ne oluyor burası? Q beş. Q beşin de sana dört olduğunu söylemiş. Şimdi soru bize soruyor ki şu polinomun sabit terimi kaçtır? Bu ifadede acaba sabit terimi nasıl buluruz? O ifadeyi de buraya alalım. Px eksi iki eksi Q x artı beş. Şimdi burada sabit terim sorduğuna göre burada geleceğim x yerlerine ne yazacağım? sıfır yazacağım. Ne oldu o zaman burası? P eksi iki eksi Q beş oldu. Şaşırdık mı? Hayır tabii ki de. Zaten başka bir şey soramazdı bize. Çünkü P eksi ikiyi biliyorum. Ne o? beş. Geldim burada yerine yazdım. Eksi bir de Q beşi biliyorum zaten. Onu da buradan buldum. O da dört. Eşittir bir. Cevabımız birmiş arkadaşlar. Size gidip mesela buradan P eksi ikiyi buldurttu. Q beşi buldurttu. Gelip burada size P üçü falan sormaz. Bu zaten ona göre ayarlanıyor. Ona göre geliyor. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Px eşittir iki x kare eksi üç x artı a polinomunun sabit terimi altı olduğuna göre katsayılar toplamı nedir? Şimdi diyor ki bana Px'te sabit terim altı. O zaman x yerine gel sıfır yaz diyor. O zaman burada da x yerine geliyorum. Burada da x yerine geleceğim. X yerlerine sıfır yazacağım. sıfır yazacağım ve bu altıya eşit olacak. O zaman hadi yazalım. P sıfır eşittir iki çarpı sıfırın karesi eksi üç çarpı sıfır artı a eşittir altı. E burada zaten sıfırlar gitti. Ne gelmiş oldu? A'yı altı bulmuş olduk. Şimdi Px'imiz o zaman neymiş? Px'imiz o zaman iki x kare eksi üç x artı altıymış. Px'imiz buymuş. Buna göre diyor katsayılar toplamı nedir bu Px için? E katsayılar toplamı dediği zaman da x yerlerine geleceksiniz. bir yazacaksınız. O zaman iki eksi üç artı altıdan cevabı beş olarak bulmuş oluyoruz. Cevabımız beştir arkadaşlar. Şimdilik bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Polinomlar konusunun devamı üçüncü videoda gelecek. üçüncü video ile ilgili linki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu konuyla ilgili sizler de bol bol çözümlü soru çözmeyi unutmayın. Arkadaşlar eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz ve daha çok video istiyorsanız tek yapmanız gereken şunlar. Gördüğünüz bir kırmızı kısımdan abone olun, iki yeşil kısımdan videoyu beğenin, üç siyah kısımda videoya yorum yapın, dört pembeye benzeyen kısımdan videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Açıklamalar kısmına mavi kısımdan ulaşabilirsiniz. Diğer video linklerini ben burada paylaşıyorum. Daha fazla göstere tıklayıp bu video ile ilgili detaylara da ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarında kanalı takip etmeyi de unutmayalım. Bana Facebook ve Instagram'dan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Son olarak kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.